Start New Project deyip uygulamamızı oluşturalım. Uygulamamızın adı Web ile İletişim olsun. Hemen başlık kısmını da kendimize uygun olan Web ile İletişim adını yazalım. İhtiyacımız olan iki adet button yan yana durması gerekiyor. Bu yüzden hemen Layout sekmesinden Horizontal Arrangement bileşenini sürükleyip Designer ekranıma bırakıyorum. Ardından iki adet button'ı yan yana bırakıyorum. Horizontal Arrangement bileşenimin genişliğini tam yapıyorum ki butonlarımda genişliklerini ve yüksekliklerini yüze yüz olarak ayarlayacağız. Aynı şekilde diğer butonumun da genişliğini ve yüksekliğini yüzde yüz olarak ayarlıyorum. Şimdi bunları daha önceden indirmiş olduğum LeBron James'in fotoğrafını ekliyorum. Upload file deyip LeBron James'in resmini ekledim. Hemen daha sonrasında üzerindeki text'i siliyorum. Aynı şekilde diğer button'ı da indirmiş olduğum Stephen Curry resmini ekliyorum. Upload file deyip resmimizi yüklüyoruz. Ve aynı şekilde text'in üzerindeki yazıyı da siliyoruz. Şimdi ihtiyacımız olan bir Web Viewer bileşeni var. Button'a tıkladığımızda yapması gereken şey LeBron James'e ait N B A'deki profili görüntülemek olacak. Hemen blok kısmına gidip ilgili bloklarımı yerleştirmeye başlıyorum. Buton bire tıklandığında ne olacak? Buton birin click olayına WebView'ın Go to U R L bloğu çalışacak. Bu sayede butona tıklandığında LeBron James'in N B A'deki profil U R L'ine gidecek. Bu yüzden hemen buraya benim daha öncesinden kopyalamış olduğum LeBron James'in adres satırını kopyalayıp yapıştırıyorum. Şimdi programı test edelim.
Q R kodumuzu da okutalım. Kodumuzu okuttuk. Birazdan telefona da aynı arayüz düşüyor olacak. Evet, ekranımıza düştü. Şimdi LeBron James'in üstüne tıklıyorum bir defa. Evet, N B A sayfası açıldı. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi LeBron James'in profili de görüntülenmiş oldu. Aynı şekilde diğer button'ın click olayına da Stephen Curry'nin N B A'deki profilini görüntülüyor olacağız. Yine aynı şekilde gidiyorum. Bu sefer button ikinin click olayına geliyorum. Ve WebView'un go to U R L metoduyla şurayı olduğu gibi kopyalayıp yapıştırıyorum. Ve bu sefer Stephen Curry'nin profiline gidecek şekilde linki değiştiriyorum. Uygulamamızın yenilenmiş olması gerekiyor ki şu anda Stephen Curry'e tıklıyorum. Aynı şekilde yüklenmesi biraz zaman alabilir. Evet, gördüğünüz gibi Stephen Curry'nin de profili böylece görüntülenmiş oldu.